Uh, the same tragedy which is now uh, ongoing in Syria is going to be uh, copied uh, and uh, happened in the same uh, in the same manner in my in my country.
Aynı trajediyi bekliyorum aslında Suriye'de süregelen trajedi e, tekrarlanacak ve aynı şekilde cereyan ediyor benim ülkemde de ve eğer
Take into consideration that uh, uh, the parties behind the tragedy in Syria, they are also behind the, tra the expected tragedy in my country as well.
bunun e, Suriye'nin yaşadığı trajedinin arkasındaki taraflara bakarsak bunların aynı zamanda benim ülkemde de aynı trajediyi beklediklerini görüyoruz.
They do have the same dogma, the same ideology, the same sectarian behavior, the same, uh, the same uh, approach to democracy.
Aynı dogmanın, aynı e, fikrin, aynı hizipçi yaklaşımın, mezhep e, yaklaşımının takipçileri olduğunu görüyoruz.
So just, just a minute. Uh, I mean, we will forget.
Well, unfortunately, yani this is where we are.
Uluslararası toplum ne yapacak?
We are, uh, we are really frustrated.
E, maalesef biz gerçekten hayal kırıklığına uğramış vaziyetteyiz.
We are disappointed uh, uh, about uh, the behavior, about the reaction of the international community so far.
Bu tavır karşısında, uluslararası toplumun e, şimdiye kadar gösterdiği reaksiyon karşısında.
Yani thanks God, this time uh, there was a convoy from United Nations, from UNAMI office in Baghdad.
Allah'a şükür e, bu sefer e, Birleşmiş Milletler'den, e, Bağdat ofisinden bir konvoy geldi ve e, mevcut durumu yerinde gözlemlediler ve e, durumu kınayan ve kullanmış olan aşırı gücü kınayan bir beyanatta bulundular.
They went all the way and, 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 uh, and checked the situation on the ground in Hawija. They, they issued a statement whereby they condemned the excessive force that has been used by Nouri al-Maliki against those innocent, the peaceful demonstrators. Uh, the Arab League also moved for the first time and, and condemned the policy of Nouri al-Maliki, but what we are expecting, in fact, more, because the tragedy in Iraq now is, is well exceeding expectations, and we are, in fact, expecting uh, uh, bloodshed, a real bloodshed to happen in six provinces in Iraq.
E, aynı zamanda Arap Ligi de ilk defa e, harekete geçip kınadılar Maliki'yi. Ancak e, bizim e, Irak'ta şu anda yaşadığımız e, trajedi beklentilerin üzerinde ve çok ciddi bir şekilde e, kan dökülüyor Irak'ta altı eyalette.
So uh, uh, time comes for the international community.
Yani artık uluslararası toplumun bir şeyler yapmasının vakti geldi.
I'm not talking about United Nations. I'm not talking about the, the, the Council of, of Islamic Cooperation in, in Mecca.
Sadece burada Birleşmiş Milletleri kastetmiyorum.
I'm not talking about the Arabian League.
Sadece İslam İşbirliği Örgütü'nü, sadece Arap Birliği'ni de kastetmiyorum.
I'm talking about the international N G Os in charge of the human rights.
Bütün uluslararası S T K'lar, insan hakları ile ilgili bütün örgütler, aynı zamanda dünyanın birçok yerindeki halkları, liderleri kastediyorum.
I'm talking about the leaders, about the uh, people around the globe. In fact, they should, they should first of all uh, back up the, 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 the Syrian tragedy. They should, they should have some sort of access to, to stop the, the bloodshed.
Yani e, Suriye trajedisinin e, yaşandığı bu zamanlarda kan dökülmesine engel olmaları lazım ama onlar
But they should, should be prepared themselves well for the expected Iraqi tragedy.
Just uh, we, we were waiting for something from the uh, international society.
bir de Irak'ta benzer bir trajedinin beklentisindeler. O kanı durdurmadıkları gibi. Peki uluslararası toplumdan bahsettiniz.
Uh, I remember the past, and I just want to say that uh, Maliki was supported from the West, I mean, and the international society, and that time also Turkey supported Maliki.
Şimdi geçmişten bazı şeyler geliyor aklıma. E, Maliki Batı tarafından ve uluslararası toplum tarafından e, destekleniyordu ve Türkiye de o zaman Maliki'yi destekliyordu.
And do you believe that Maliki just not served the expectation of international society?
Sizce uluslararası toplumun beklentilerine hizmet etmiyor mu Maliki?
Well, I don't know whether this, uh, whether at least, uh, I'm not talking about the...
Peki Maliki'deki değişim sizce İran'ın etkisinde kalmasından dolayı mı oldu?
Uh, was Maliki influence of the Iran? I mean, we say in Turkey, we say too much these days. It cooks in Tehran, but served in Baghdad.
Bugünlerde çok fazla şey söyleniyor. Tahran'da pişiyor, Bağdat'ta
Is that right? I mean,
Exactly.
servis ediliyor deniliyor. Bu doğru mu?
Exactly.
Kesinlikle.
I mean, I mean, you just, just uh, imagine what happened uh, during the Arabian Summit in, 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 uh, uh, in March uh, Last year, there was the, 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 the final statement issued by the, by the summit, uh, reflecting a consensus agreement of all the Arabian countries to support the Syrian people.
Kesinlikle. Siz e, bir düşünün e, Arap zirvesinde olanları. Geçen yıl Mart'ta Arap Zirvesi'nde olanları bir düşünün. Ee, son yapılan açıklama, zirvenin nihai açıklaması şunu ortaya koydu. Bir e, mutabakat mevcuttu bütün Arap ülkelerinde Suriye halkını desteklemek yönünde ve e, liderler Bağdat'ı terk ettiğinde o zaman Maliki bir basın toplantısı yaptı ve tam zıttını söyledi.
The day the leaders left Baghdad, Al-Maliki uh, made a press conference and he just said the contrary. He said, why we are not supporting uh, Bashar al-Assad?
Neden e, Beşar Esed'i desteklemiyoruz dedi.
On what basis uh, Bashar al-Assad should, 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 should go?
Neden Beşar Esed gitsin ki dedi.
Bashar al-Assad regime uh, should stay and we should support him.
Beşar Esed rejiminin kalması lazım ve onu desteklememiz lazım dedi.
Al-Maliki uh, now uh, adopting a different agenda than the Arabian agenda.
Ve e, Maliki şimdi daha farklı bir e, gündeme sahip, Amerikalılardan daha farklı hedeflere sahip Arap Ligi'nden ve Arap ülkelerinden.
Iraq, as you're fully aware, is part of the Arabian League. And this happened, in fact, because this development happened because of the close ties and relationship between Al-Maliki and, and Iran.
Çünkü bu gelişmeler aslında Maliki ile İran arasındaki sıkı bağlar nedeniyle gerçekleşti.
And, and, and in addition to that, uh, I could say easily that Iraq, because Iraq now fall and becoming under the control, unfortunately, of Iran, becoming a burden, security burden, on not only on the G C C countries, but uh, on the uh, other neighboring countries to Iraq as well.
Buna ek olarak şunu da kolaylıkla söyleyebiliriz. Ee, Irak şimdi İran'ın kontrolüne girmiş olduğu için tamamen bir güvenlik e, yükü haline geldi. Sadece Körfez ülkeleri için değil, diğer komşu, Irak'a komşu olan ülkeler için de bir tehdit haline geldi.
Iraq becoming the backyard of Iran.
Yani Irak, İran'ın arka bahçesi haline geldi ve bu da nelere
And you could imagine what happened.
So all of this, can we say that Maliki is also uh, getting the dictatorship, like the new Saddam Hussein of Iraq?
yol açabilir artık tahmin edebilirsiniz. Peki bütün bunlar olup biterken Maliki'nin de e, Irak'ın yeni Saddam Hüseyin'ine dönüştüğünü, bir diktatör olduğunu söyleyebilir miyiz?
Because uh, also he's following the Assad regime. I mean, why I'm doing, I'm saying this because Tigris forces, I mean, the new Maliki's special forces, they were the murder of the innocent people last couple of days.
Peki e, bunu neden söylüyorum? Çünkü Tigris'teki güçler, e, Maliki'nin özel güçleri e, geçtiğimiz son birkaç günde masum insanların canını aldı ve bütün bu Tikrit e, güçleri ve
I mean, all of these uh, Tigris forces and the act of Maliki, is he the future dictatorship of Iraq?
He's already proved himself, in fact, uh, uh, dictator, and, and uh, Iraq ruled time being, in fact, in, in the way of one-man show.
Maliki'nin e, güçleri gelecekteki diktatör olacağını gösteriyor. O hali hazırda zaten diktatörlüğü eline aldı ve e, tek kişilik e, bir gösteri bu.
You just imagine the time being what sort of uh, power consolidation Al-Maliki has done over the past seven years he is in power.
Yani nasıl bir e, güç ayrımı yaptı geçtiğimiz yedi yıl başında kendisi görevdeyken?
You can't imagine that. And this, this what I'm going to say, is never happened in, in the Iraqi modern history, never happened in any country in the world.
Yani güçler ayrılığı hiç gerçekleşmedi. E,
Nouri al-Maliki is a prime minister.
ve böyle bir şey ne Irak'ın modern tarihinde ne de dünyada görülmüştür.
He is a chief in command. He is the Minister of Defense, Minister of Interior, Minister of Social Security, the head of the intelligence.
Kendisi hem Savunma Bakanı, hem Baş e, Kumandan, hem İçişleri Bakanı, hem Sosyal Güvenlik Bakanı, hem istihbaratın başı, hem Cumhurbaşkanı.
You just imagine, in fact. Now, the security file under his control.
Bunları bir düşünün lütfen.
He is not allowing even uh, his partners in the political process to get even a humble access to the security file, although they are being hurt by, by the mismanagement of the, of the security file.
Ve e, güvenlik dosyaları onun kontrolünde ve sosyal politik ortaklarının hiçbir şekilde güvenlik dosyalarına erişimine izin verilmiyor ve bu güvenlik dosyaları da El Maliki'nin münhasıran
Regardless, Al-Maliki uh, excluded. Control the security file. And whenever there is a major uh, penetration and deterioration in security, although he is responsible and, and, and prevent his partners to, to participate in the, in the security file, but whenever there is a deterioration in the, in the security, especially in Baghdad, he is blaming his partners and not blaming his himself.
yetkisinde ve ne zaman bir e, güvenlik zafiyeti veya sorunu olsa kendisi sorumlu olmasına rağmen ve diğer ortaklarının bu sürece katılmasına engel olsa dahi ne zaman bir sorun çıkarsa, bir güvenlik sorunu özellikle Bağdat'ta, o zaman ortaklarını suçluyor ve asla da kendisinde suç görmüyor.
You can imagine what sort of, what style of prime minister we do have time being.
İşte bu da nasıl bir e, başkanımız olduğunu bize gösteriyor.
It's real, this in itself a tragedy for Iraq.
Bu kendi içinde zaten Irak için bir trajedidir.
Okay, we see, I mean, Maliki is under the control of Tehran.
Peki biz Maliki'nin Tahran'ın kontrolünde olduğunu söyledik.
Iraq is the backyard of Iran. We see this. I mean, you see the Iraqi people see, Turkey see.
Irak, İran'ın arka bahçesi dedik. Bunları görüyoruz. Siz de görüyorsunuz, Türkiye görüyor, İran halkı, Irak halkı görüyor.
What about the Western countries, America?
Peki Batı ülkeleri, onlar bunu görmüyor mu
Don't they see this?
Well, it's, it's, it's really a, a good question and big question.
acaba? E, vallahi bu çok güzel bir soru ama çok da büyük bir soru.
Uh, the American administration should, should, should reply this question.
Ee, tabii Amerikan e, yönetiminin buna cevap vermesi lazım.
I am really puzzled, in fact. I'm really confused about, about, uh, about uh, the bottom line of, of, the, of the United States agenda when they decided to invade Iraq.
Benim gerçekten bu konuda aklım karışmış vaziyette. Ee, nihai tahlilde e, Amerika Birleşik Devletleri Irak'ı işgal etmeye karar verdiğinde asıl gizli e, amaçları neydi, hedefleri neydi?
What was, what was the hidden uh, bottom line of their agenda? Is to deliver my country to Iran. This is the, this is the ultimate goal of the invasion.
Acaba bu benim ülkemi İran'a mı teslim etmekti? Acaba işgalin nihai hedefi bu muydu?
I'm, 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 I'm ready to say I'm a politician.
Ben bir politikacıyım ve bütün gelişmelere baktığım zaman, yaşananlara baktığımız zaman, son on yıldaki gelişmelere baktığımda kolaylıkla aslında gizli amacın, nihai amacın Irak'ın işgal edilmesinin asıl amacının ulusal egemenliğimizi ortadan kaldırmak ve benim ülkemi İran'a teslim etmek olduğunu söyleyebilirim.
I read uh, all the development uh, in my country over, over uh, these years of ten years, and I could say easily the hidden, uh, the ultimate goal of invading Iraq is just to uh, kill the national sovereignty of my country and to hand over my country to Iran. Simple as that. Why the American has done that?
Bu kadar basit. Peki Amerika neden bunu yaptı?
The Americans should, should, they should say that.
İşte bunun cevabını da Amerikalıların vermesi lazım.
Now they are in dilemma.
Şu anda bir ikilem içerisindeler.
The American taxpayer asking the American administration, for, for what purpose you invade Iraq, and we sacrifice five thousand of our soldiers being dead, being killed, and more than thirty-six thousand being injured and becoming handicapped, and we spend more than two billion of U S dollars.
Amerikan vergi mükellefleri Amerikan yönetimine şunu sorsa, siz ne maksatla Irak'ı işgal etsiniz? Biz de beş bin askerimizi kaybettik dediklerinde otuz altı binden fazla askerimiz yaralı ve özürlü kaldı ve iki milyardan fazla para kaybettik.
What was the purpose of these, all, of, all, of all these sacrifices?
Bütün bunların, bütün bu fedakarlıkların maksadı neydi?
At the end of the day, you deliver. At the end of the day, Iraq is in the crossroad, and there is a possibilities of civil war, there's, there is a possibilities of partition, and at the same time, this country lost sovereignty and becoming just the backyard of Iran.
Nihai tahlilde Irak şu anda bir dönüm noktasında, bir iç savaş ihtimali var, bir ayrılma, bölünme ihtimali var ve aynı zamanda bu ülke egemenliğini de kaybetmiş durumda ve İran'ın arka bahçesine dönüşmüş durumda.
Is, is this what happened in Iraq justifying all these sacrifices in terms of lives and money?
Acaba bu Irak'ta olanlar bütün bu fedakarlıklara, kayıplara, harcanan paraya değer mi dediği zaman Amerika çok zor durumda kalır ve Obama
The American administration in a very awkward situation. And I don't know how Mister Obama is going to reply this very major question.
No one can answer, I think.
yönetimi bu çok temel soruya nasıl cevap verebilir onu da bilemiyorum.
Uh, overcome his Kurdish phobia, in that area, how
Eğer Türkiye Kürt fobisinin, bu bölgedeki
In Kurdistan?
is, yeah, how it's going to affect the region and Turkey and Iraq?
Kürt fobisinin, kendi Kürt fobisinin üstesinden gelebilirse bu bölgeyi, Türkiye'yi, Irak'ı nasıl etkiler?
Well, I don't want, in fact, to talk on behalf of the, of the Turkish people on their own internal policies.
Aslında e, burada Türk halkı namına ve onların politikalarıyla ilgili e, yorum yapmaktan imtina ediyorum.
In fact, I, I understand that uh, there is some sort of uh, sensitivity in, in this regard, but uh, I am sure, according to the information that I, uh, I have orally, in fact, Turkey uh, maintain a high standard of relationship with the with K R G in Iraq, and they are they are benefiting of that, and the Kurdish also benefiting a, a lot of that.
Çünkü bu konuda bir hassasiyet olduğunun bilincindeyim. Ancak edindiğim bilgiler çerçevesinde Türkiye'nin e, e, Irak'ta K R G ile ilişkileri sürdürdüğünü biliyorum ve tabii ki bundan da bir fayda görülebilir.
I am expecting also uh, uh, that this sort of relationship is going to be enhanced uh, in the future.
Bu tarz ilişkilerin e, gelecekte gelişmesini isteriz.
There is no uh, phobia about, about Kurdish. On the contrary, I saw uh, Turkish leaders, uh, politicians are, are behaving sensible way, uh, respecting the, the reciprocal uh, interest of, of uh, the Iraqis, the Kurdish, and, and uh, they are doing very well.
E, böyle bir e, fobi yok Kürtlerle ilgili ve aynı zamanda Türk liderlerinin, politikacılarının da e, çok mantıklı davrandığını e, görüyoruz. Mütekabiliyet uyarınca karşılıklı çıkarlarına hem Iraklıların hem Kürtlerin çıkarlarına riayet ettiğini görüyoruz.
I'm not, uh, I'm not in agreement with your what you said about the phobia.
Ben size katılmıyorum.
Uh, I understand.
Söylediğiniz fobi görüşüne katılmıyorum.
Uh, in conclusion,